Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. Her neyse, ilk bölüm başladım. Sabah kahvemi içtim, sporumu yaptım. Sonra kahvaltımı ettim falan derken zaman geçti. Ama kahvaltımı size çekmedim, bir de yatağımı topladım. Dün e, çarşafımı falan yıkadığım için bugün de yerleştirmesi bana kaldı tabii ki de. Her neyse, şimdi ödev yapacağım, ders yapacağım, ders çalışacağım. Onun için tatil tabii ki de. Onun için e, birazcık ders yapalım dedim. Şimdi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi e, dersime çalıştım. T Y T matematik çalıştım ilk başta. Sonra birazcık geometri çözdüm. üç soru falan çözdüm. Sonra acıktım fark ettim ben de bari bir şeyler hazırlıyorum dedim. Size de haber vermiş olurum dedim. Birlikte, birlikte bir şeyler hazırlarız diye düşündüm. Her neyse, şimdi hazırlayalım. Ne hazırlamayı düşünüyorum size söyleyeyim. E, yoğurdun içine yulaf, nar, bir de çikolata parçacıkları koy, koymak istiyorum. Bir de sağlıklı beslenmeye geçmek istiyorum artık. İnşallah Almanya'dan döndüğümden beri bir türlü sağlıklı beslenemiyorum. Bir türlü sağlıklı beslenemiyorum resmen. Çok üzücü bir şey benim için ya. Kilo aldım. Her neyse, böyle şimdi e, çikolata parçacıkları dediğim şey de BİM'de şekersiz çikolata satılıyor. Onu aldım. Onunla bir iki tane karesini keseceğim, böyle içine atacağım. Her neyse, inşallah güzel olur. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, başlayalım. İlk başta bir tane bir kesme şeysi olsa. Neyse, kesme şeysiyle yapmayalım. He, tahtasıyla. Her neyse, şimdi ilk başta yoğurdumuzu çıkartalım.
Şöyle. Yulafımızı da çıkarttık. Şimdi ilk başta üç kaşık yulaf koyacağım. Neyse ilk başta yoğurttan başlayalım çünkü güzel görünmesini istiyorum. Sizin için güzel hazırlayacağım şimdi. Ben normalde yani karıştırıp da öyle yiyordum. Zaten normalde karıştırıp da yememiz lazım ama işte yani dediğim gibi ilk başta yulaf atalım. Sonra falan böyle. Onun için size tabii hazırlama yapacağım. üç kaşık yoğurt. Hadi dört kaşık olsun. Tamamdır. Şöyle yaydıralım. Hı. Tamamdır. Şimdi üstüne yulaf koyalım. Şöyle. Yulafı koyduktan sonra çikolatamızı kıralım. Çok fazla kırıldı. Ben bunu kırıp böyle şey yaparım. Neyse hepsini koyalım ama ne olacak? Değil mi? Hı. Bu arada Buana bir tane şey çikolata markası. Sonra narımızı koyalım. Şöyle. Şöyle. Hı. Güzel yapmaya çalıştım ama pek güzel olmadı sanki. Size hemen göstereyim. Şu şekil oldu. Merhaba arkadaşlar. Ee, size en son e, öğlen yemeğimi hazırlıyordum. Karnım çok acıkmıştı. Onu hazırlamıştım. Orada bırakmıştım. Ee, ondan bu zamana kadar yemek yaptım. Ondan sonra yemek yedim. Bir de ders falan da yaptım bayağı bir. Öyle yani öyle geçti. Onun için de aklıma gelmediğiniz özür dilerim ama öyle yani. Şimdi e, dizi seyredeceğim Yasak Elma'yı. Onun için bir patates, fırında patates yapmayı seviyor, seviyorum. Aslında şöyle konuşamadım, özür dilerim. Her neyse. Ee, şöyle ben patates kızartmayı çok severim. Ee, onun için de patatesi fırında yapıyorum ki daha sağlıklı olsun ve daha mantıklı oluyor ve daha güzel oluyor. Onun için de şimdi fırına ısıtıyorum. Patatesleri buraya hazırladım, böyle sosladım falan. Onları e, fırına koyacağım. Sonra bir de e, şey havuç cipsi yapacağım mikrodalgada. Bunlar piştikten sonra falan böyle. Şimdi o zaman yapmaya devam edelim. Böyle. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir fırına bakayım ben. Ondan sonra zaten burada e, şeyleri keseceğiz. Havuçları. Bakalım bakalım.
Şimdi havuçları alalım. Unutmayalım. Küçücük bir tane havucumuz var. Bunun kabuklarını soymayacağım. Çünkü yıkadım. Ne gereği var? Ee, bir de şöyle bir şey daha var. Ee, ben akşam ne yaptığımı size anlatmadım. Karnabahar çorbası yaptım akşam. Ee, yemeği olarak. Çok güzel oldu. Siz de deneyin. Bir de tarifini bu videodan önce, önce tarifini şey hesabımda paylaşacağım. Yemek hesabımda. Orada görürsünüz zaten onu. Ay. Öyle iyi kesince bununla da. Bununla kesmemeye karar verdim. Bunları bari yiyeyim. İnce ince böyle keseceğim. Havucu çok severim böyle yemeği. Ama küçükken o kadar çok ye- yemezdim. Şu anda da o kadar çok yemem. Aramam. Ama çok severim. Onun için de dişlerim çürümedi. Turuncuya da dönmedim. Bence siz de o kadar çok yemeyin. Sonra turuncu olursunuz. Çünkü annemin tanıdıkları öyle olmuş. Yani birkaç tane çocuğu varmış işte. Çok havuç yiyormuş. Dişleri falan da çürümüş. Diş çürüğünü hiç sevmem. Benim de bayağı bir çürüdü. Oradan biliyorum. Ama ilk başta iki tane dişim çürümüştü. Benim de bir tane arkadaşım vardı ilkokulda. Hatta daha doğrusu iki tane arkadaşım vardı. Onların dişleri çürüktü. Ben de çok özenmiştim nedense. Çok saçma bir şeye özenmişim. Ama her neyse işte öyle oldu. Ben de dişlerimi hiç fırçalamadım. Ama orada çürümedi benim dişlerim nedense. Ortaokulda çürüdü. Öyle yani. Çok konuştum. Neyse ben bunları kestikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, bugün ikinci gün videoda. Ama şöyle bir şey daha var. Bugün sporumu yaptım. Kahvemi içtim. Oraları çekmedim size ve duşumu aldım. Dün de size en son cips yapıyordum kendime. Havuç ve patates. Aslında patates cips gibi olmadı çünkü kalın kestim. Uğraşmak istemedim aslında ince ince kesmeye falan böyle. Bir de suda bekletecektik falan böyle kurulacaktık. Aslında kuruladım ama hadi neyse. Ee, şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Yulaf ezmesi yapacağım. Ee, şimdi kahvaltı yapmaya başlayalım. Çok acıktım. Evet şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk başta yulaf almaya gidiyorum. Gidelim. Her neyse. Yulaf burada. Buldum. Her neyse. Üç kaşık yulafla yapacağım. Çünkü kilo almak istemiyorum. Evet. Mantıklı bir neden. Her neyse tenceremizi çıkartalım. Ben genelde yulafı böyle sade bir şekilde yapıyorum. Ama e, bazen de böyle kahveli mahveli yapıyorum. Ama şimdi sabah kahve içtim. Kafein çok almayayım yani. Onun için de kahveli, kakao falan yapmak istemiyorum. Kakao da aslında kafein yok ama olsun, kakao da canım istemiyor şu anda. Üç kaşık tam yapıyorum şu anda. Birinci kaşığı koydum, ikinci kaşığı koydum ve üçüncü kaşığı da koyuyorum, koydum. İşte şimdi e, sütümüzü koyalım. Bunu kapatalım, koyalım. Karnım çok acıktı bu arada. Daha demin de zaten size söylemiştim bunu. Ee, Tamam. Sütü göz kararı ekliyorum. Yeterli o kadar süt. Galiba çok fazla koydum sütü ama olsun, bir şey olmaz. Dibi tutmasın diye biz bunu böyle karıştıra karıştıra pişirelim. Yoksa dibi tutar ve o kadar güzel olmuyor dibi tutunca. Birazcık bunu sileyim çünkü birazcık taştı. Bu kapaklar hiç iyi olmuyor. Ben böyle çevirmeyi de istiyorum ama annem nedense almış yine. Unutmuş galiba. Her neyse devam edelim. Şimdi ben sizi kapatıyorum. Bunu pişirdikten sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar bize bir şey iş, evet, bir şey izleyerek yiyeceğim şimdi kahvaltımı. Ondan sonra ders çalışınca sizi zaten açarım. Ondan dolayı şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, ben şimdi iki saat dinlendim. Neredeyse bayağı fazla dinlendim. Şimdi dersime başlayacağım. Coğrafya çalışacağım. Ondan sonra hocanın verdiği coğrafya testlerini çözeceğim ki konu aklımda kalsın ve daha iyi olur benim için de. Şimdi başlayalım o zaman yani. <laughs> Her neyse şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ödevleri bitirdim. Ee, yani bugün yapacağım bütün ödevleri falan bitirdim. Şimdi benim birazcık karnım acıktı. Onun için ee, şey yapacağım. Birazcık yatağı dağınık toplamadım, üşendim. Her neyse eh, birazcık yemek falan hazırlayacağım. Çünkü çok karnım acıktı. Öyle yani. Şimdi Başlayalım yemek hazırlamaya bakalım. Evet arkadaşlar, kendime şimdi mandalina falan soyacağım. Bir de üzüm yiyeceğim. Böyle yani sağlıklı besleniyorum sonuçta, meyve yemeliyim ve vitaminimi de almalıyım. Yani onun için de şey yiyeceğim işte mandalinayla üzüm. Bir, bir şeyler izlerken güzel gider. Ama üzümler birazcık yumuşamış, yemesem mi? Çünkü yumuşak hiçbir şey istemem. Yemeyeceğim üzüm. İki tane mandalina yiyeceğim. Her neyse böyle şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, sizi burada kapatıyorum. Bayağı bir kısa oldu aslında video. Kısa olmadı da yani. Ee, günü verimli video geç çekemedim. Çünkü neden? Ee, sizi bıraktığım zaman böyle meyve yedikten sonra ben de birazcık oturayım dedim. Ondan sonra zaten hiçbir ders yapmadım. Sadece televizyon izledim falan, böyle zaman geçti. Onun için de e, affedersiniz. Neyse o zaman görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.